Ramazan Bayramı'na günler kala pazarlarda ve marketlerde hareketlilik başladı. Seymedya ekibi olarak Selçuklu ilçesine bağlı bir semt pazarındayız. Burada hem fiyatları karşılaştıracağız hem de pazarcı esnaflara mikrofon uzatacağız.
Biberler fiyatlar çok yüksek. Balcan 100 lira, biber 100 lira, 70 lira. Domatesler 25, 40 lira, salatalık 60, 70. Yani millet alamıyor. Her şey pahalı. Dolma biber 100 lira. Yani her şey pahalı yani millet alamıyor, pahalı diyor. Yani pazarda işler ağır.
Pazar fiyatları çok yüksek. Vatandaşın alım gücü yok. Yani domates 50-60 lira olursa, biber balcan 100 lira olursa milletin alım gücü yok yani. En basitinden bak mesela karşıda patates var, 5 kilosu 100 lira diyorlar. Bunu gariban ne yapsın?
Meyve fiyatları, sebze fiyatları gün gün değişiyor. Mesela dün patlıcan 100 liraydı, bugün 90 liraya satıyoruz. Gün günü tutmuyor. Yani o da oradaki talebin fazlalaştığından dolayı.